Sen benimle evlenecektin Şambu. Ama bugün o karaktersiz kadına güveniyorsun sen. Oysa en çok ondan nefret ediyordun. O seni kandırdı, seninle hileyle evlendi.
Hala bu evdeysen Bundi, bu onun telkini sayesindedir. Ve eğer hamile gibi davranıyorsam, bu bir yalansa buna bir an önce son vermelisin. Çünkü bu doğru değilse eğer sonu çok kötü olacak.
Böyle bir konuda şaka yapacağımı mı sanıyorsun? Yalan söylediğimi mi? Beni istediğin teste tabi tut. O zaman bana güveneceksin değil mi?
Ne yapıyorsun Bundi? Elini yakacaksın. Bundi, bu saçmalığa hemen son vermelisin.
Ben zaten yanmış biriyim Şambu. Tamamen yapayalnız kaldım. Kimse yanımda değil. Hiç kimsem de. Hiç kimse.
Ne yapıyorsun sen? Bundi, ne yapıyorsun dedim. Her seferinde çizgiyi aşıyorsun Bundi. Gerçekten bu kadar alçalmak zorunda mısın? Sana bunu bir kere daha söylüyorum. Mahua benim karım. Sen de ona karşı tek kelime etmeyeceksin. Onun kalbi tertemiz. Onu anlamamış ya da değerini bilememiş olmam benim hatam. O benim aileme iyi bakıyor. Herkesle ilgileniyor. Herkesin iyiliğini istiyor. Ama ben onu bir türlü anlayamadım. Dünyanın altını üstüne getirsem Mahua gibisini asla bulamam. Şunu bil ki onun kardeşisin ama asla onun gibi olamazsın. Sana yazıklar olsun Bundi. Sen benim yengemsin. Benim kardeşimin dul eşisin. Ama bundan sonra benden uzak dur. Ama bir şeyi çok iyi biliyorum. Bu benim hatam. Sana acıyıp kardeşimle evlendirmekle büyük hata yaptım ben. Bu aptallığı yapmasaydım eğer, Rade bugün hala hayatta olabilirdi.
Neyse. Sen sadece şunu iyi anla Bundi. Benim Mahua'ya olan güvenim tamdır. Onun da bana güveninin tam olduğunu biliyorum. Bu yüzden beni ona karşı kışkırtmayı bırak artık, tamam mı? Birazdan test sonucu her şeyi ortaya koyacağım. Umarım sonrasında bu evden çekip gitmiş olursun. Ve
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.